Karşılaşma öncesi Tavşanlı Tayfa'dan Melisa'da motivasyon kahvaltısı. Bölgesel amatör ligde mücadele eden TKİ Tavşanlı Spor futbolcularına taraftarlardan moral motivasyon kahvaltısı verdi. TKİ Tavşanlı Sporlu futbolcuları ağırlayan taraftar grubundan Tavşanlı Tayfa grubu, ilçenin gözde mekanlarından Melisa Cafe Bistro'da kahvaltı programı düzenledi. Taraftar liderlerinden Oğuz Bilen maç öncesi futbolculardan galibiyet sözü aldı. Tavşanlı Spor Genel Kaptanı Yasin Karaarslan ve Teknik Direktör Sertaç Gezer, futbolcular adına bu tür organizeleri gerçekleştirenlere teşekkür etti.